Kocal soruyor Zürih'ten. Hızır kıssasının yaşanmış bir olay olmadığını, mesel olduğunu savunan hocalarımız var. Bu konuyu değerlendirir misiniz? Valla son zamanlarda insanlar bir acayip oldular. Yani eskiden de böyleydiler zaten, böyle olduğunu örneklerle gösterdik. Şimdi Kur'an, illa Kur'an denmeye başlandı ya, Kur'ansa Kur'an, bu defa Kur'an'ı kendilerine uydurmaya başlayanlar ortaya çıktı. Kur'an'a uyma yerine Kur'an'ı kendilerine uydurmaya başlayanlar ortaya çıktı. Yok efendim mucizeler, mucize diye bir şey yokmuş. İşte Musa Aleyhisselam'ın denizi yarması bir gelgit olayıymış. Nasıl, nasıl bir gelgit olayı ki iki tarafa dağlar gibi yığılacak sular, ortaya da kupkuru bir yol çıkacak. Bu ne biçim bir gelgit olayı? Çeşitli şeyler söylüyorlar. Tabii bunu da söyleyecekler. Aslında böyle bir olay olmamıştır. Şöyle şöyle güzel de sana mı inanacağız, Allahü Teala'ya mı inanacağız? Az önce ne yaptık? Öbürleri hiç olmazsa ayetin birini okuyor, öbürünü bırakıyor. Sen okuduğun ayeti de yok sayıyorsun. Allah orada sana masal mı anlatıyor? Şimdi enteresan bir şey. Bakıyorsunuz yani, geçen de birisi diyor ki işte size karşı şeyler var. Yok kardeşim dedim yani bize karşı olanlar bir, gelenekçiler, iki yenilikçiler, üç tarikatlar, dört cemaatler. Bu kadar. Başka kimse yok. Ya, ha, siyasi, siyasi olarak başka menfaat grupları, çeşitli menfaat grupları karşı çıkıyor. Mezhepler falan, o kadar, başka bir şey yok. Şimdi yenilikçiler de biz, bize karşı ya. Bir defa insanlar bizi bir yere koyamıyorlar. Bunlar hangi tür bir insan diye. E, sizin koymanıza lüzum yok. Biz Müslümanız kardeşim diyoruz. E biz değil miyiz? Ne bileyim biz, biz öyleyiz ama sizi bilmem. O, ona siz kendiniz karar verin.